Merhaba, ben Pınar Holt. Kişisel gelişimin kilometre taşlarını hiç duydunuz mu, biliyor musunuz? Bugün size bundan bahsetmek istiyorum. Ama öncesinde kişisel gelişim ne demek? Gelin onunla ilgili birazcık konuşalım. Kişisel gelişim, kişinin farkındalığı, bilgisi, bilinci ve potansiyelini en iyi şekilde genişletip kullanıp daha sonra mutlu bir yaşama hazzına ulaşması demektir. Kişisel gelişimin kilometre taşları olduğunu bilmemiz ve bu kilometre taşlarına da teker teker ulaşabilmemiz için çaba göstermemiz gerektiğini biliyor olmamız lazım. Gelin isterseniz bakalım şimdi bu kilometre taşları nelermiş. İlk kilometre taşımız farkındalık. Nasıl hissettiğimiz ve nasıl düşündüğümüzle ilgili farkındalıktan bahsediyorum. Örneğin çok stresli bir yapınız var ve iş yerinizdeki ortamınızın bu stresli yapınızı tetiklediğini düşünüyorsunuz. Huzursuz bir iş ortamınızın olduğunu düşünüyorsunuz. Ve o huzursuz iş ortamından kurtulup yeni bir iş yerine geçtiğinizde de stresinizin yok olacağını düşünüyorsanız eğer, tamamen yanılıyorsunuz. Çünkü stres daha sonrasında ortam değiştirseniz bile size tekrar geri gelebilecek bir duygudur. Çünkü stres düşüncelerimizin yarattığı bir duygu durumudur. Farkındalığımızı tetikleyebilmemiz için stresimizi neden kaynaklandığını ortaya çıkartabilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de kendimizin koçu olmamız gerekiyor. Bu ne demek derseniz ikinci kilometre taşımız olan koçluktan bahsetmek istiyorum. Kendi kendimizin koçu nasıl olabiliriz? Bununla ilgili de bir örnek vermek istiyorum size. Örneğin evinizi 3 ay hiç temizlemediniz ve 3 ay sonrasında bir temizlik yapmak isteği oluştu. O 3 ay içerisinde dağılmış o evi büyük bir olasılıkla ancak eski düzenine temizleyerek bir haftada getirebilirsiniz. Ve bu dağınıklığı ve kaosu oluşturmamak için de ne yaparız biz? Düzenli olarak haftada bir ya da iki evimizi temizleriz. Aynı zihnimiz de böyledir işte. Eğer ki belli periyotlarda haftanın birkaç günü kendimize vakit ayırmazsak ve kendi zihnimizde neler oluyor, neler bitiyor, haftanın içerisinde oluşan olaylarda neler hissettik, bunları analiz etmezsek, bu yaşadığımız olaylar bize neler kazandırdı, neler kaybettirdi, bunları düşünmezsek aynı o evimizdeki dağılmış kaos ortamı da zihnimizde oluşacaktır. Dolayısıyla da kendi kendinin koçu olmak demek, kendine vakit ayırıp hislerini ve duygularını analiz etmek demektir. Üçüncü kilometre taşımıza gelmek istiyorum. Hayal kurmak. Maalesef ki hayal kurmayı çok sevmeyen bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Çoğumuzun bir yıllık ya da 5 yıllık hedeflerinin olmadığını düşünüyorum.
Örneğin bir sene içerisinde 10 kilo vermek mi istiyorsun? Ya da bir sene içerisinde kredi kartları borçlarını mı kapatmak istiyorsun? Ya da 5 sene sonra o çok hayalini kurduğun arabanın parasını biriktirmeyi mi hedefliyorsun? Hedeflerimizi belirlerken ilk önce bir süre tanımalıyız kendimize, ulaşılabilir hedeflerimiz olmalı ve daha sonra da bu hedeflere ulaşmak için de var gücümüzle çabalamalıyız, çalışmalıyız. Ama burada en büyük anahtar hayal kurmaktır. Hayal kurmadan hiçbir hedefimize ulaşamayız. Diğer bir konu ise evet ulaşılabilir hedeflerimiz olmalı ama bir de ulaşamayacağımız hayallerimiz olmalı. Ulaşamayacağımız çok çılgın, çok ütopik hayallerimizin olması da gerekiyor. Bazı insanlar şunu söyleyebilir size: ben ulaşamadığım hayalleri kurmam. O zaman o kişilere şu soruyu sormak gerekiyor. Ya ulaşırsan? Diğer bir kilometre taşımızda duygularımıza izin vermek. Ben bu konuyla ilgili kendimden bir örnek vermek istiyorum. Yıllar evvel eşimden boşandığım zaman hayatımın altının üstüne geldiğini düşündüm. Tamamen bütün düzenimin bozulduğunu, inanılmaz kötü bir durumdan geçtiğimi düşündüm ve bu bende inanılmaz büyük bir öfke ve kızgınlık yarattı. Hem kendimi hem etrafımdakileri bu bir şey, kor ateşmiş gibi hem kendimi hem etrafımdakileri bu ateşle etkiledim, yaktım diyebilirim. Ama sonra yıllar sonra şunu fark ettim ki o hissettiğim kızgınlık ve öfkenin altında yatan başka bir duygu vardı. O duygu ise acı ve ne yazık ki büyük bir hayal kırıklığıydı. Ben eğer öfkeme ve kızgınlığıma kapılmayıp acı ve hayal kırıklığımı sakin bir şekilde yaşasaydım, kabul etseydim belki de acıyı çekme sürem bu kadar uzun sürmeyecekti. Dolayısıyla duygularımızı iyi tanımamız gerekiyor, onlara sahip çıkmamız gerekiyor. Kişisel gelişimin kilometre taşlarının altıncısı da kendine değer vermek. Biz kendimize değer vermek konusunda oldukça cimri ama kendimizi de kötülemek, kendimizi değer vermemek konusunda da oldukça cömert davranıyoruz bazı zamanlarda. Örneğin çok istediğimiz bir ilişki yaşamak ya da o çok muhteşem aklımızda olan, hayalimizdeki olan o eve sahip olmak bize çok uzak geliyor. Çünkü kendimizi buna sahip olma değerinde hissetmediğimiz için. Burada yapman gereken tek önemli şey kendin ile ilgili düşünce yapısını değiştirebilmen.
Diğer bir kilometre taşımız da son olarak ve en önemlisi olarak görüyorum ben, öğrenci kalabilmek. Evet, çok okumalıyız, çok araştırmalıyız, çok gözlem yapmalıyız. Ama kesin ve kesin tamamen ben oldum, ben bildim dememeliyiz. Hep öğrenci kalmalıyız. Ben Pınar Holt. Bugünkü konumuz kişisel gelişimin kilometre taşlarıydı. Bitaraf TV'de bir dahaki programda tekrar görüşmek üzere.